Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni bir hesap açtım. 151 kupaya kastım. Karakterlerim Shelly, Nita ve Poco. Şu ana kadar sadece. Kupa yolunda 3 görev tamamladım. Brawl Pass'te 2 şey yaptım. 2 kademe ilerledim. Bu şekilde bir hesabımız var. 10 elmas, 126 altınlı bir hesap. İlk önce kupa yolunu alacağım. Evet, Colt geldi arkadaşlar. Evet, şu jeton katlayıcıyı alıyoruz. Yeni etkinlik olan savaş topunu da alıyoruz. Dükkanda yeni bir şey geliyor. Aslında çok bir şey değişmemiş dükkanda. Sadece arkadaşlar şu jeton katlayıcı gelmiş. Şimdi kupa yolundan yapacağım şimdi. Ay pardon, Brawl Pass'ten. Arkadaşlar geliyor mu? Açıyorum arkadaşlar. Gelmedi. Jeton katlayıcı geldi arkadaşlar. Evet. İlk öncelikle şuradan Poco'yu yükselteceğim. Ve Shelly'yi yükselteceğim. Colt'la oynayalım arkadaşlar. Tek hesaplaşma modunda. Arkadaşlar ölmek gibi olmasın ama Colt'la çok iyi oynuyorum. Benim önceki hesabımda Colt'um 20 rütbe. 21 rütbe falan. Bu Barley kime güvenip bana şey yapıyor ya? Ulti ye. Elim gerçekten yanlışlıkla bastı. Ben o Barley'i alırdım yani. Yem olabilir derken Rosa alıyormuş. Rosa pardon. İşte. Koşu yoluna atmayı planlıyordum ama Rosa geldi.
Sen kime güvenip geliyorsun Rosa'cığım? Evet arkadaşlar. Jeton katlayıcı gerçekten iyi işe yarıyor. Daha sonra dedim yorumlarda. Evet. Günlük fırsat geldi. Neyse arkadaşlar, şurayı kasar mıyız? Büyük kutuyu alabilir miyiz? Hemen bir maç daha giriyorum kodda arkadaşlar. Nasıl bir şey olacağını hiç bilmiyorum ama müthiş olmasını diliyorum. Şu koltuğu almam lazım arkadaşlar. Çünkü bu benim başıma böyle olur. Tabi buradaki oyuncular biraz daha yeni yeni başladıkları için benim önceki hesabımda alıştırmalarım olduğu için bana alıştırma oldu yani onlar. Bu şekilde kolayca öldürebiliyorum adamları. Ama tabi bazıları iyi oynuyor. Ya bir tane bir ulti giymez mi? Nita seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim Nita. Adam geldi al beni öldür diyor ya. Şöyle bir içeceğimizi alalım. Ayı ayı ayı. Nita'sı olması lazım bir de bu ayının. Bana yük lazım. Oo. 13 yükle. Adam kaç yük oldu hiç bilmiyorum. Şöyle şöyle bir sıkacağım. Ah, buradaymış. El Primo Japon muhtemelen. Ama bize işlemez. Hemen yeniyoruz arkadaşlar. Müthiş. Evet, kupa yolundaki sonraki ödül 25 güç puanının hangi savaşçının alacağını sen seçersin diyor. Bunu birçoğunuz biliyordur. Hesabı olan Brawl Stars hesabı olan arkadaşlarım için söylüyorum. Evet.
Evet arkadaşlar. Oyuncu aranıyor diyor. Ve giriyoruz maça. Rosa. Aa, bu Rosa. Deneyimli Rosa bu. Bu deneyimli Rosa, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Oo, ortaya bakın arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim hayatımda arkadaşlar. Bu kadar yük nereden geliyor ya? Pardon. Şimdi şu yüklere bir ulti atacağım. Yüklere ulti atıyorum arkadaşlar. Of, altı yüklü bir koltuğumuzda adamların içine dalıyoruz arkadaşlar. Adam içime ulti sıksa işlemez. Ya sen ne yapıyorsun Rosa'cığım? Pardon da ben şunu bir alayım. Ya Rosa orada olduğunu biliyoruz işte. Ne yapıyorsun orada sen? <laughs> Ayrıca emojilerin gülüşleri de değişmiş arkadaşlar. Ulti atacağım. Adam gel beni öldür diyor ya. Evet. Arkadaşlar 5 bakayım 55 tane jeton alırsak eğer Brawl Pass'te bir tane büyük kutu açacağız. Ve sizlerle bu videoda o kutuyu açmayı çok istiyorum arkadaşlar. Burası da elimde. Gerçekten arkadaşlar. Gerçekten bakın, bazıları noob gibi oynarlar arkadaşlar. Bazıları pro gibi oynarlar derken adam içime girip öldürecek sandım beni ya. Öyle korktum ki arkadaşlar. Bakın El Primo görüyor musunuz? Şu Colt da ben sanki bilmiyor da. Nereye kaçıyorsun Colt? Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Eğer sanıyorsan çok yanılıyorsun. Çalının içindeki adamı böyle öldürüyoruz arkadaşlar. Evet. Ben bunu alabilir miyim gerçekten bilmiyorum. Bana birkaç kere daha sıksa alırdı çünkü ultisi dolardı. Ama Poco da çok az vuruyor. Oo Shelly. Ne haber Shelly? Bu noob Shelly. Ba.
Evet, 5 rütbe bir Colt. Bu arada 35 kaldı arkadaşlar. Sizin seslerinizi duyuyor gibiyim. Bir Shelly ile oynayacağım. Shelly'den sonra Poco, ondan sonra yine Colt, ondan sonra da Poco. Ay pardon, Nita. Nita'yı ben daha çok yükselttim arkadaşlar açıkçası. Nita ikili vuruyor. Onu çok seviyorum, Nita'nın ikili vurmasını. Noob Colt arkadaşlar. Ah, ultisi basarsa. Gel bakayım Colt. Ya ona ulti basmazdım ya. Ultisi doldu sandım. <laughs> Poco oraya saklanıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Ben bir öl canım. Nita arkadaşlar karşımızdaki. Bu yükün olduğunu bildiğim için aşağı doğru geldim arkadaşlar. Tamam. 7 yükümüz var. Nita'nın içinden geçebiliriz arkadaşlar. Neredesin işte, çık. Aa, El Primo. El Primo. Gel El Primo. Şimdi de bende içecek var. Evet. Hiç jeton vermedi arkadaşlar. Hemen buradan bir jeton katlayıcıyı alıyorum. Ay pardon. Güç puanı ödülünü alıyorum. Kime basalım arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Sizleri duyuyor gibiyim. Evet, hatta duyuyorum da. Koltuğa basacağım ben. Yani siz hangisini seçtiğinizi bilmiyorum ama Colt'u hemen yükseltip Colt'la oynayacağım arkadaşlar. Ama ilk önce bir Poco ile oynamak istiyorum.
Bu arada arkadaşlar açıklama bölümüne bir arkadaşımın YouTube kanalını sizlere göstereceğim. Yani girmeniz için ona da abone olup like atmayı unutmayın. Müthiş şeyler yapıyor arkadaşlar kendisi. Ultim olmasına rağmen basmıyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü adam beni öldüremez. Evet. İçecekliyken pusan bir Colt. Ana canı o kadar nasıl azaldı? Bu Poco da iyi ya. Tabii düşük seviyedeyken. Eğer yüksek seviyedeyken rütbesi az olursa çok iyi. Masanın dibine girmek Poco ile challenge yapıyoruz arkadaşlar. Ana adam orada duruyor ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben onu alırım canım. Son anda çıktık arkadaşlar. Yük için ölüyorduk ya. El Primo'ydu herhalde arkadaşlar. Doğru bilmişim. Ve 10 yüklü, bu bizi alabilir arkadaşlar. Şimdiden söylemek istiyorum. Adam oraya gelmiş pusuyor ya. Bu nedir ya? Buradakiler de bayağı noob arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 10 yüklü El Primo'yu öldürme challenge. Arkadaşlar oldu herhalde. Evet, hemen şuradan geliyor arkadaşlar, hissediyorum. Karakter çıkacak. Basıyorum. Çıkmadı ya. Neyse. Nita çıktı, onu yükseltelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar değil mi Poco? Evet Azra abla. Evet Azra abla. Perzival abla pardon. Perzival abla. Evet Perzival abla. Evet Perzival abla. Evet Perzival abla.
Evet Parzival abla. Robot gibi konuştuk artık. Ve tabii ki. Evet Azra abla. Evet Azra abla. Pardon. Azra aklıma nereden geliyorsa. Parzival abla. Parzival abla. Görüşürüz arkadaşlar. Bunun artık sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Yeni bir Brawl Stars ya da Clash Royale videosuyla. Görüşmek üzere.